Bas bas abi bas. Yürü. Oha amına koyayım.
Sayonara. Birli birli tamam.
Respawn hazır. Vur Nova'yı vur.
Vurun abi.
Tek vur. Zestaf atarak geç. İçindekine vur. No cry. İlerle sonra bir daha respawn'a. Devam et kanka gel.
Soldaki price.
kırk beş attım arkadan mother.
First break wake hazır. yedi vur.
Tekle.
Mage herhalde yani.
Gel yürü. Q B.
Kübü kübü hazır. yedi.
Vur.
Bu da match.
Sağ arkanda şimdi bahçe tarafı. Human bahçe tarafı açtım.
Açtım ben bir esas.
Açıyorum kanka.
Evet.
Vur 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 vur.
Hemen solda bir tane daha var. Ona da vur. Muammer Topal.
Mem Mehmet Topal sandım lan tabii ki.
Açın kanka. Ha tamam.
Sağlı bizim bol girişe doğru hazır.
Her yer asas ki amına koyayım.
Koş koş bizim girişe doğru hazır. Vur Nova'lara. Sola doğru çevir ikiyi de. Zestaf atarsın buna. Degano.
Koruma atmış ki.
Arkandan geliyor biz.
Oğlum ışık gidip geldi, ne oluyor ananı sik.
Onların bol giriş. Asaslar var bir sürü.
Ka birli S B hazır. Onda kal. Onların girişte. yedi vur.
Kür.
Tekle Serdar körlersin.
Atmadım. Kür.
Gel Z'den safla.
Aldım atmadım.
Z'den
Kör
Sapsay sapsay çıkma.
safla.
kör kafan kör kafan kör.
Tamam onların girişe doğru hazır.
Aldım on aldım on.
Lan felo felo vurdum stop'ı.
Vur no Felo'ya vur. Felo. Oha. Felo'nun üstüne hazır. Vur Nova'ları vur.
Sollu.
Sollu ileri.
Z R süperli.
Tek vur yürü benle. Tek vur yürü benle. Çiftle çiftle iki.
Küçülün kanka, küçülün.
Bir. Vur şimdi. Çiftle vur ileriye doğru.
Alper tutuyorum seni, yürü.
Krisi.
Sollu ileriye vurun.
Sen yürü sen yürü.
Vur vur. Felo'nun altına gel. Felo'nun altındakileri temizle. Acil. Gel benimle gel. Buradan gel.
Mert vurdu galiba ilk lan.
Buradan oyna benimle.
Be hayır hayır.
Ya staff
İlk damage'e bakmaz.
Birli birli.
Benle gel.
vursan olacak.
Benle gel. Zestafat Aksaç'ta. Tekle.
Alper küçül atla Diamond küçülün kanka.
Aynen küçülün gelin sağa. Aynen gel gel gel. Şunları kovala. Arkaya dön.
Birli birli varıyor hazır.
Felon'un üstüne gel. Felon'un üstüne gel.
Onda kal tamam.
Krakiler orada bak. Gel benimle. Krakilerin üstüne koş. Yürü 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 yürü.
Tamam.
Murat mı?
Buffer'larını sileceğim.
Nova atacağız oraya. Gel ikiye.
Saflayabilirsiniz duruma göre.
Bir. Vur Nova'yı.
Süperli buffer'ları.
Vur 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 vur. İki Nova vurun.
Kürde, kürde.
Hemen devam et üstlerine. Koş koş yıkıldılar. Çek. Dön terse dön terse dön terse gel. Felon'un üstündeki asaslara gel gel. Körledim. Üstüne koş.
Birli Asas no cry yedi vur.
Aynen. Vur ona. Switch Jesus ileride solda bak.
Solda.
Tamam gel benimle. En soldan gel. Titanic var burada vur. Drain attırma şunlara. Gel Z'den devam et.
Birli Isko D B'li D B'li.
Aynen vur ona. Vur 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 vur. Sağ onların girişe doğru hazır. Vur Nova'ları onların girişe doğru.
Armal D B'li meşlere.
Vur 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 vur. Onların girişe vur.
Burada ya.
Hemen dön terse Felon'un üstüne gel benimle. Burada bak. Kim var? Gel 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 gel. En sola gel. En solumuzda burada Switch Jesus var.
Ananı sik.
Ben bastım ben yürü.
Fullledim kanka. Full. Tamam. Fullledim.
Vur vur. Sweet'e vur. Sweet'e vurun. Solunda önünde. Hemen gel devam et benimle. Benle oyna, benle oyna, benle oyna. Meşler burada.
O sol çit.
Koş. İleriye meşlere gel ikiye. Yürü sollu bir.
Restore attım sil.
Uzat.
Ajan on var yürü sen.
Vur şimdi iki nova.
Tamam. Buffer'ları D B'li. Güzel vurun dostlar.
Vur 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 vur. En sola vur iki nova.
Görmedi görmedi görmedi.
Hemen yürü üstlerine vur. ikiyi gel. Gel kırk beş atma.
Kuzorlu ya.
Gel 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 yürü. Minör. Tamam dön sola Felon'un üstüne gel. Asaslar geliyor bak önümüzde. Z'den.
on K dikkatli.
Aldım onu.
Tamam.
Gel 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 yürü. Ben de şu asas stafflı S K O.
Atmayacağım restore sil.
Tekle. Tekleyin onu gerideyseniz.
Chris'i tuttum, çıkma çıkma.
Z'den devam et.
Attım.
Devil Make. Onların giriş geliyor. Dön. Dön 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 dön.
Restore da attım siler misin?
Gelmiyormuş. Sağ çit var. Gel benimle sağla.
Çarpı L R.
Sağlı önüne benim üzerim hazır. Vur şimdi sağlı ileriye. İki nova vur en sağa. kırk beş atın bu tarafa.
Billy Price, Degano kanka onda kal.
Aynen.
yedi vur.
Vur abi ona. O yıkılsın. Hemen solda mage'i var.
Hazır. Onda kal. Skill yok. yedi.
O ölsün o zaman girişe dön. Monumente. Monumente gel.
Tamam.
Monument tarafına bak. Felon'un içinden Monu'ya doğru hazır. Yürü yürü uzat.
Restore attım silin.
Vur şimdi. Sağlı vur iki nova. Sağlı vur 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 vur.
İlk kafamıza atma.
Hemen vur Cem Başkan'a.
Bastım. Yürü.
Fullledim kanka, fullledim.
Aynen vur vur Z vur. Gel şimdi terse terse gel. Felon'un üstünde bak. Sürekli drain atıyor piçin oğlu ya. Gel benimle. Buradan oyna.
Birini avladım.
Vur şuna bak. Bak bak A F atıyor.
Tutuyorum seni.
Muammer Topal'a bak.
Emre onu da atsana Emre.
Solumuz vuracak meşler açıl.
Attım. Aldım onu.
Açıl açıl açıl.
dokuz altmış.
Berk
Kitim.
Buradayım.
alttan al buraya Berk.
Ben
Aldım iki.
Berk alttan al.
ben
Serdar dördü alırsın.
Ölme lan Berk.
yıkıldım
Meleği
sekiz öldü, yediyi aldım.
ben.
beşi aldım ben. beşi aldım. Kafana hazır.
altıyı da aldım.
Tekini attım Berk.
Vur şimdi kafana vur.
Ölme.
iki nova vur.
sekiz ölüyü de alamadım.
Tek vur. Zeskil at. Zeskil at.
Buradayım.
Tamam ben aldım sekizi. Gel Mono'ya doğru Zestaf.
Birli D B'li, birli D B'li.
Solunda vur.
Kür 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 kür.
Desper attım. Aldım onu, aldım onu.
Aynen. Kafana Inferno hazır. Vur Inferno. Vur altmış.
Subsection.
Bizim ormanı topladık rakiler.
Tamam Zestaf at sonra bunlara. Inferno altmışı vur.
Restore attım sil.
Zestaf at. Geri gel. Sol altına F R.
Geliyor, ben minör attım hemen.
Geri gel. Geri gel. Dön. L R otuz üç at oraya. L R otuz üç L R kırk beş at.
Aldım o.
Aynı anda F R otuz üç hazır. Vur F R otuz üç.
Aldım iki.
Vur sonra yetmiş.
Şuradayım.
Vurma yürü Z iki. Çavre şamın. Tamam.
Çavre onda kal.
Yürü. Dön sağa dön sağa dön sağa. Sağına hazır.
Sağ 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 iki parti.
Vur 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 vur. Vur sağına vur.
Skill yok, dikkat.
Aldım o.
Hemen geri gel.
Şimdi aç.
Hemen geri gel.
Ananı sikeyim çıkmam tekti alamadım.
Geri gel. Yıkılacağız. Mana çekmeye oturduk.
Restore attım.
Tamam Eren çekersin.
Bir tane cam pot bastım, ben alacağım, ben alacağım.
Eren çek alt al.
Aldım onu.
Tamam çek çek.
Tamam.
Biriniz çekin. Ben beşi aldım. Yürü aşağı.
Alıyorum alt.
Koş fazla oyalanma.
Tamam almadım, çek.
Küçül koş.
Solundayım,
Küçül koş.
Ben yokum, ben yokum, ben yokum.
solundayım.
Aldım üçü.
Zehri öldüm ananı sikeyim.
Aldım sekizi. Tamam koş. ikiyi aldım.
Birini aldım.
Aldım iki.
Koş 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 koş.
Full full.
Yürü yürü.
Küçül küçül küçül.
Küçül küçül. Aynen küçülün gel.
Restore müsait de Restore sil.
Buradan oyna benimle. Durat'la atacağım. Ben kendime attım ya. F R'lerden birisi atsın.
Felo yüzde on
Attım ben attım.
Tamam yürü.
kanka.
Felon'un ilerisine gel bak. Gel. Çiftin döndü mü?
Var var var.
Var var var.
Master iki bas. Devam et önüne benimle. Gel ikiye. bir. Vur şimdi önüne. En ileriye doğru. Vur önüne iki nova. kırk beşe kadar vur vur. kırk beşe attığın gibi attığın yere koş koş. Gel benimle.
Sol arkamız mı çarpar bu arada haberin olsun.
Tamam ben de yürü. Ben de yürü. Tıkla gel.
Respawn'a vurabiliriz Ferolio.
Dön respawn'a. Felon'un üzerine kör atsana. Z'den staff'la solda. İçinde mi yap?
Kafan kör, kafan kör, kafan kör.
Mia Mia D B.
Tamam Z'den çık geri çık geri çık geri.
Aldım onu, aldım onu.
Dön sağından gel benimle şimdi.
Dur da vuramadım.
Sağ monumente nova önüne hazır. Felon'un üstüne hazır.
Restore.
Vur Felon'un üstüne. Vur Felon'un üstüne. kırk beşe kadar vur vur. Hemen vurduğun yere koş.
Çok daha dikkat.
Koş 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 koş.
Bir restore daha attım silin.
Öldürmememiz lazım lan bu Felo'yu. Gel benimle. Felon'un ilerisindeki meşlere koş. Kraki'ye. Kraki'yi sal gel benimle.
Gör.
Karusları kesin. Benimle oyna. Kes şunu. Z'den devam et. Dön sağına şimdi Kraki'ye gel ikiye. Yürü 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 yürü. bir. Vur şimdi iki nova. Vur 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 vur.
Geç adam sildim de Legender ölecek herhalde.
Vurun abi. yetmişi. Tamam dön tersi. İyi oldu yetmişin geç dönmesi. Gel sağa. Felon'un üstünde bir garip falan filan var.
Tamam oğlum et.
Gel onlara. İleriye ileriye gel benimle. Felo'ya atak yapanlara koş. Önümüzde bak D N Z var.
Cem Başkan, Cem Başkan çok staff D B'li kanka.
Aynen dön vur ona.
O Z'den devam edelim. Safe safe süper.
Girişe bak.
Seyfe vur, Seyfe vur sağında. Yakın kaldı. Z'den devam et sonra. Sola dön onların girişe koş.
Restore.
Koş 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 koş. Direkt sollu ileriye nova gel ikiye. Ben de Felon'un içinden doğru yürü. Gel gel gel. Benle oyna. Bir. Vur şimdi önüne. beş parti var vur. Vur sağa doğru çevir.
Sağlı vur lan.
Sağa doğru çevir. Ananı
Aldım onu.
Ananı sikeyim.
sikeyim be.
Teksu alamadım.
D K sesi patladı amına koyayım Zestaf. Gel en sağdan Aspirit benim yanımda.
<laughs>
Benle oyna. Hadi kaybetme kendini amına koyayım. Gel buraya hadi. Encir olan bassın şuraya. Ben körledim. Tepeye doğru açıl.
Bir restore attım sil.
Minör attım, körle minörle.
Açılın oraya koşun. Üstüne koş. Üstüne koş.
Chris'i tuttum kanka.
Gel ikiye.
Tutuyorum yürü.
Yürü yürü yürü. Bir. Tepeye doğru uzat.
A M G D B.
Vur şimdi novaları. Vur novaları. Hepsi yıkılacak.
on K dikkat.
Vur.
Git kitim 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 açıl açıl
kırk beşe kadar vurun.
Aldım onu da öleceğiz.
açıl açıl.
Rez basacağım, kalkma. Kalk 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 kalk.
Serdar alttan al buraya. Eren üçü al. Eren üçü al. Aldım altıya.
Chris'i teklon teklon.
Çabuk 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 çabuk.
Fullleyeceğim kanka, kapat sen.
Gel benimle şimdi.
Fullleyeceğim.
Yürü benimle. Yürü
Küçüldüm bir daha.
Küçül küçül.
yürü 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 yürü. Benimle yürü. Sollu önüne tepeye doğru koş.
Çık geri çık geri tepen.
Büyük var hala lan.
Tamam karışmış gel tepeye. Gel sağ beni gör. Felon üstüne hazır.
Olmayan konuşsun.
Gel benimle gel benimle. Benimle oyna buradan. Buradan gör beni. Tovna ilerisi hazır. Koş koş gördün karşında küçül koş.
User joined your channel.
Master iki bas hazır. Yürü yürü ilerle uzat. Vur novaları. Vurma koş.
dokuz yüz altmış bir price dolu orada.
Koş.
Restore sil.
Vur şimdi vur.
Restore sil.
Emre bana bak.
iki nova vur vur. Çık açıl
Aldım onu aldım onu.
Bir arka geldi.
açıl açıl açıl.
Bas ölebiliriz ya.
Blink yok, blink yok, blink yok öldüm.
Tamam Eren üçü çekersin. Ben Serdar'ı aldım. E, sen, Mert beşi çek.
Buffer oynarsanıza.
Beş geldi.
Ben Emre'yi aldım, Emre'yi aldım.
Gel şimdi Tony Aliens'e Inferno hazır. Tony Aliens'e hazır.
Kanka beni çeksenize müsaitte.
Aldım ajanı da.
Aldım seni bekle. Bekleyin biraz. Amına koyayım kırk beşe. Tamam yürü yürü hazır.
Ben aldım, ben aldım, devam et.
Ya benim melek kesti ya.
Çık geri çık. Tamam ben Eren'i alacağım. Açıl üstlerine. Dön tersi Felon üstüne gel.
Onu lazım.
Felon'un üstüne gel. Z'den açıl abi açıl.
Geliyorum.
Bir daha getirdi açıl.
Restore
Aldım onu patlat.
Kafana hazır.
attım sil.
Tamam gel Z'den Hukka.
Kürdeyim.
Hukka benim yanımda.
Bu kadar D B'leri geri bırakma.
Arkan gelmedi. Tamam gel benimle gel benimle gel benimle.
Bir an bastım ben.
Tıkla bana gel.
Yürü.
Çabuk koş koş. Magelere uzat. Yürü yürü uzat.
Ajan on K yok.
Tamam kanka.
Vur şimdi iki nova.
Dönüyor. Döndü.
Tek vur yürü, tek vur yürü, tek vur yürü. Gel. Çiftle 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 tepeye gel. Dön sana Felon'un respawn olduğu yere. iki. Felon respawn'a bir yer. Vur şimdi. Çift yetmiş.
Warrior sildim.
Vur çift yetmiş vur. kırk beşe kadar vurun. Vurun kırk beşleri de. Hemen Z'den safta sakın kaçma Anubis.
Anubis Anubis çök.
Anubis öldüğü gibi kız var ileride solda. Tamam Z'den safta, Z'den safta.
Vanna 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 Vanna.
Sağa geliyor kaç kere? Kaç? Kaç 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 durma kaç. Benle gel, benle gel. Tıkla bana gel.
İleri attım kendime.
Küçülün bir daha. Küçülün. Küçülmeye basın. Ben de unutuyorum. Bana da hatırlat. Dön sağ Mono'ya gel. Re bekle. Bekle.
Billy Price şeye hazır.
Aynen.
yedi vur yedi vur.
Vur ona. O ölsün. Onun üstüne gelsen. Onun... Sağ geliyor. Geri gel. Sağ, sağımız geldi.
Kür.
Kaç.
Aldım onu aldım onu.
Ben aldım Emre'yi. Dön Z'den staff'la. Gel Basya'yı oyna staff. Ajanı da oynattım. Z'den devam et.
Kapıya tuttum.
Z-staff, Z-staff, Z-staff. İleriden meşer geliyor.
White, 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 white.
Bunlarla böyle oyalan.
Bunu da atarsın.
Geriye doğru ka- kaç. Serdar.
Kanka aldım onu basma.
Körle bunları gel. Amına koyayım bekle.
Tamam yürü.
T P bekleyin.
Emre'yi oynattım ben.
Seri buraya topla.
Oynatmanız lazım.
Seri buraya topla. Topla topla topla. dört ile beş al çabuk. Aldım altıyı Felo respawn'a gel gel. Felo respawn'a koş sağdan.
Solumuz çıktı.
Sağdan gel. Yürü önüne. Benle gel. Benle gel.
Aldım onu aldım onu devam et.
Önüne no Mageler hazır. Sollu. Vur şimdi.
Aldım bana fulledim.
Vur Mageler her şeyini.
Restore silin.
Anı sikeyim, bu ne?
Üf vur lan vur. Dağıl sonra dağıl.
Elimi düşürüyor.
Elimi düşürüyor.
Dağıl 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 dağılın.
Aldım onu yürü.
Fullledim fullledim ben fullledim.
Serdar
Tamam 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 tamam.
Diğer taraf geldi.
bir tur daha topla buraya. Mert yanıma gel. Aldım üçü.
Kitim ben oynattı seri.
Mert seni de oynattım ben.
Aldım altıyı.
Seri alman lazım.
Belki, belki tek yirmi beş tutuyorum ben.
Kitim ben.
Tamam gel şimdi gel şimdi respawn'a gel bir daha
Ne yaptım ya.
Ananı sik.
sağdan ben Berk'i alacağım. Gel sağdan gel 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 sağdan koş.
Sol maç.
Şimdi atarsın bana.
Tamam sağ geri gel bir tur. Geri gel. Benle oynasana.
Körüm var, atarım kafama.
Attım oraya.
Benle gel benle gel. Küçülün gelin.
Sakin.
Billy Price onda kal hazır.
Kanka aynen gel ona.
yedi vur yedi vur yedi.
Tekle sağlı ileri hazır. Vur şimdi. Tek vur geri gel sola inferno açacağız. Gel geri benle oyna. Benle oyna. Buradan gel buradan gel. Buradan. Dön şimdi sola gel. İlerideki magelere inferno yetmiş hazır. Vur inferno. Vurma yürü sağından.
Bak silip benim.
Sağından gel hazır. Şimdi inferno hazır.
Bir bastım. Sağ arkamız geldi.
Mele gel gel.
Amele.
Kür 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 kür.
Çık geri. Kafana inferno hazır.
Düştü düştü.
Vur inferno. Vur yetmiş. Hemen
Restore attım sil.
Sap side ölebilir misin?
Z'den sapla sonra. Ben süper lead'im kaçtım içinden.
Üçünü attım ben.
Z'den vur.
Tuttum tuttum seni tuttum.
Vur Z'ye vur. White Shark. Shark benim yanımda.
Tamam onların girişi çok iyi.
Benle oyna.
Onların girişi çok iyi.
Devam et. Tamam koş onların girişe doğru. Gel benle benle oyna.
Aldım onu aldım onu.
Respawn'dan ileriye doğru bak. Soldan gel.
Değil.
Bırak orayı. Bırak gel benle. Aldım Emre'yi. Soldan benle devam et. Monumente Nova sollu ileriye hazır.
Vur şimdi. Vurma, çık geri. Gel geri, benimle gel.
Subside öleceğiz ya.
Kürdeyim.
İyi darladım hele, benimle gel.
Ya aldım onu, aldım onu, aldım onu, durmayın kanka.
Koşun abi benimle.
Ben ayrıca oynattım buraya.
Durmayın. Tamam ben de Emre'yi aldım. Sağ Bifrost Mono'yu kaç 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 kaç.
Nasıl tutuyorum?
Bize oynuyor.
Kafan kör, kafan kör, kafan kör attım attım kör.
Kaç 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 kaç. Bana doğru kaç. Benle gelin, benle gelin, benle gelin.
Ora full kör Alper şu an.
Gel bana gel. Gel geri.
Sağ atladı, sağ geldi daha.
Durma. Benle gelmeye devam et. Çık çık.
Kür.
Ton atın.
Aldım onu, aldım onu.
Düşürdüm hem düşürdüm, düşürdüm.
Ölmeyin onlara. T P bekle. Topla buraya.
Kanka tondalı yere atsanıza biraz.
dört ile beş al.
Bana buff lazım Emre.
Bana da buff lazım.
Aldım altıyı.
D B'lik.
Oynatmanız lazım.
Kaç geri gene geliyorlar.
Geldim
Oynatmanız lazım.
Körledim kafanı.
ajanlara.
Kaç. Kaç.
Fullledim.
Durmayın.
D B'lik aldım,
Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Beni alırsın.
çektim geldim.
Körler onları. Al beni.
Ben beşi aldım.
Ben tersteyim, oraya çekin, oraya çekin. Dur ya da
Kaç geri kaç.
Aldım.
ben toplayabilirim Alper, rahattayım.
Dur dur bekle.
Aa, tamam.
Bekle bekle. Küçülün. T P bekle. Topla buraya hemen.
Aa, tonları gördün mü? So sağın kanka bak sana doğru geliyorlar. Topladığın yere.
Böyle.
Tamam. Aldım altıyı. Gördüm arkamızdan geliyorlar.
Evet sağımız.
Benle gel. Benle gel. Koridor tarafı bak. Uman koridor tarafı. Bekle. Gel benle. Benle koş. Bize gelecek.
Pot basın.
Geri gel geri gel. Bize geliyor.
Bana bas, bana bas, bana bas.
Gel geri. Dön şimdi hazır. Vur Nova'ları.
Aldım onu. Kürdeyim hocam.
Vur Nova'yı.
Ben de aldım onu.
Vur üstlerine vur. Onlar yıkılacak lan, vurun. Gel şimdi üstlerine.
Çok iyi aga, çok iyi.
Restore attım, sil.
Hemen koş hemen koş gel.
Büyük.
Bir solda bir
Birliğe çok çok.
Aynen birliği safla.
portal Okan var. Sakin ol. Arkan aldım
D B'lim
Tamam arkaya dön arkaya dön.
pot.
arka orada aran.
Gel onları safla. Gel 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 gel.
Kürdeyim hocam.
Basya başla saf.
Aldım onu.
Barney.
Şimdi aldım onu, şimdi aldım onu.
D
Ortada Barney'e vur.
Tamam.
B'liydim ya.
Restore attım, sil.
Tamam ben alacağım. Z'den devam et. Z saf ben ölmeyeyim.
Chris'i tutuyorum patlas.
Alper tutuyor mu?
Kaçtım kaçtım.
Ah.
Amına koyayım. Alırsın beni.
Beni çek, beni çek, beni çek.
Gittim gittim.
Serdar'la beni çek.
Serdar aldım, Alper'i de
Aldım
Çabuk Human arka geliyor
aldım.
onu, aldım onu.
orayı. Kaç, kaçmamız lazım orada.
Aldım Alper'i.
Geri gel geri gel. Dön şimdi direkt Nova hazır. Vur şimdi. Sonra Inferno at. yetmiş vur. Vur yetmiş hemen. Gel sonra üstlerine.
Aldım.
Z'den
Almadım.
dokuz altmış.
safla.
Şimdi aldım. Aldım.
Yürü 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 yürü. Gel Z'den saf soldan.
Evet, kürdeyim.
Verirsin kanka bir isim bize.
Birli birli büyük olan çekilen. yedi vur A S P.
Tekle ben tuttum vallahi adamı. Vurun.
dokuz altmış.
Bravo abi. Yürü ileri yürü ileri.
Aldım o.
Z'den safla.
Gittim.
Kürdeyim.
Gel soldan başla taçı.
Aldım iki.
Önümüzde. Niye geri koşuyorsunuz abi?
Kitim ben şu an.
Evet evet.
Kitim şu an.
Gelsenize vur. Z'den devam et Meliades.
Chris'i tuttum.
Kitim.
Beni çekersin.
İçim.
Rezledim sen. Rezledim bana bak kanka.
Tamam koş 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 ileri. Nova'ya hazır. Vur şimdi. Tek vur Z skill at.
Legendary D B aldım bak.
Çiftle yaklaş.
Restore attım. Sil hemen.
Çiftle yaklaş hazır.
Kafamla konuşsun.
Vur iki yetmiş. Hepsi yıkılacak. ikiyi vurduğun gibi koş kanka bol girişe doğru.
D B attı Emre bende.
Z'den saflarsın soldan Aspirit.
En sağda
Adamın dönmeye
Attım attım Emre.
Melih.